Sözlerime Oscar Wilde'ın bir sözüyle başlamak istiyorum. Yaşamak dünyada ender rastlanan bir şeydir. Çünkü çoğu insan sadece varlığını sürdürür diyor. İnsan sadece beden değil bence. Bir zihin canlılığın temel kavramlarından biri. Buna inandığım için de kendi ruh, beden ve zihin bütünlüğümü sürdürebilmek amacıyla yirmi beş yıldır meditatif çalışmalar yapıyorum. Zihnimi dinlendirmek ve sakinleştirmek adına meditasyonlar yapıyorum. Bir takım şifa teknikleriyle uğraşıyorum. En önemlisi tabii piyanistim. Hayatım müzikle geçiyor. Piyano çalışmakla geçiyor. Öğrencilerle birlikteliklerimle geçiyor. İnsanlarla birlikte geçiyor. Bütün bunlardan benim çıkardığım tek bir sonuç var. Hayatımı bir bütünlük içinde yaşayabilmem, duygu ve düşüncelerimin, bedenimin birbiriyle uyumlu bir şekilde sürdürülmesiyle bağlantılı olduğunu inanıyorum. En önemli etkenin sevgi olduğunu biliyorum artık. Her şeye sevgiyle bakabilmek, gerçek koşulsuz sevginin arayışında olabilmek benim en önemli amacım diyebilirim. Sanat bence birçok alan içinde <laughs> çok etkili belki, biliyorsunuz, bilmiyorum. Piyano çalmak özellikle veya bir enstrüman çalmak beynin iki lobunu birden harekete geçirdiği için çok çok önemli bir olay. Hiçbir etkinlikte bunu sağlayamıyorsunuz. Sanat terapisi deyince de hem görsel hem işitsel sanatlar devreye giriyor. Araştırmalarımdan Alzheimer hastalarının resim ve boyamayla ilgili çalışmalar yaptırıldığında, müzik dinletildiğinde son derece sakinleştikleri ve rahatsız edici davranışlarından uzaklaştıklarını gördüm, okudum. Çok yakın bir dostum da bu hastalığın pençesinde ve üç buçuk yıldır onu çok yakından takip ediyorum. Özellikle ona kendi konserlerimden pasajlar dinletiyorum, uzaktan da olsa. Yanına gittiğim zaman da müzik dinletiyorum. Çok mutlu olduğunu görüyorum. Müzik dinletilen Alzheimer hastalarının belirli bir süre sonra son derece sakinleştikleri, davranışlarında daha uyumlu bir hale geldikleri tespit edilmiş. Alzheimer yakınlarına özellikle haftada birkaç kere enerjilendirmek istiyorlarsa daha canlı bir müzik, sakinleştirmek istiyorlarsa özellikle klasik müzik dinletmelerini öneriyorum. Fizik bedenimizi sağlıklı tutabilmek için zaten biliyoruz ki beslenme, uyku, fiziksel aktivite, bir takım uğraşlar çok önemli. Huzurlu ve sağlıklı yaşlılık için önerilerimin başında her şeye sevgiyle bakabilmek, fiziksel aktivitelerimi hiç aksatmadan sürdürebilmek, sürekli piyano çalıyorum, çalışıyorum. Öğrencilerimle birlikte olabilmek beni son derece mutlu ediyor. Ruhumu besleyen şeylerden bir tanesi zaten müzik. Zihnimi de sakinleştiren meditasyon. Herkes kendine göre bir yol bulabilir mutlaka. Bunlar benim kendi yolum.
Giderek kaybolan bilinçsel, duyuşsal becerilerinin yok olduğunu görmek hasta yakınları için son derece zor bir durum. Çeşitli etkinliklerle onları oyalayarak, resim olabilir, boyama olabilir, el becerilerini geliştirecek bir takım bulmaca yapabilecek durumdalarsa, bulmaca, boyama kitapları veya müzik dinleterek, yürüyebilecek durumdalarsa eğer konserlere götürerek. Bunları yaparken de en azından hasta yakınlarının kendine ayıracak vakitleri olduğunu düşünerek bu tavsiyelerde bulunmak istedim.